Herkese selam arkadaşlar. Sizlerin karşısına çok güzel bir video ile geldim. Coinlist platformunu bilirsiniz. Coinlist aslında bir borsa ama genelde böyle token ön satışlarıyla duyulan bir borsa. Yani çok öyle ön satışlar oluyor. Coinlist bir sistem geliştirdi. Nasıl bir sistem? Sistemin ismi Karma. Sistemin amacı şu. Orada görevler var. Başlıca görevler. Şimdi göreceğiz görevler nedir. Bu görevleri yapıp puan toplayıp bu ön satışlarda ya da Coinlist'in herhangi bir böyle projesinde ön sıralarda yer almak için geliştirilmiş bir sistem. İsterseniz direkt geçelim. Neymiş, ne değilmiş onu öğrenelim. Kafamıza soru işareti kalmasın. Haydi. Burada dashboard yazıyor. Buraya bastığında zaten direkt görüyorsunuz. İlk çıkan karşınıza bu oluyor. Burada gör diyorum. Karma nedir? Buraya bastım. Mesela benim şu anda 100 puanım var. 100 karma puanım. O nereden geldi? Burada trader bölümünde burada al sat yaptığım için 100 puan kazandım mesela. Burada bir tane yıldız okeylendi. Burada maksimum 600 karma alabiliyorsunuz. İşte buradan mesela yap diyor trade'ini ya da Coinlist Pro'dan yap diyor vesaire vesaire. Bunları yaptıkça da burada kazanıyorsunuz. Burada staker var. Burada stake edebiliyorsunuz. Mesela işte örnek vermiş Algo, Nu demiş. Burada Mina var mesela. Mina özellikle hem çok iyi stake yüzdesi var. Yani yüzde en fazla onun da galiba. %16. Bakın mesela Mina. Nu'nun %23'müş. Algo'nun %5. Örneğin 200 karma puanı kazanıyorsunuz. Burada mesela bir tane stake ettiğinizde. Burada da diyor ki işte borç verme olayı var. Mesela Binance'te de var bu. Borç veriyorsunuz. Mesela atıyorum 50 dolarınız var hesabınızda. Bu 50 doları borç olarak sisteme giriyorsunuz. Bu 50 doları oradan kullanabiliyorlar başka kullanıcılar vadeli de ya da al satlarda. O da size günlük bir gelir veriyor yüzdelik olarak. Öyle kazanabiliyorsunuz. Onu yaptığınızda burada da 250 karma puanı kazanıyorsunuz. Burada token şampiyon diyor. En az bir yıl boyunca bütün token satışlarına katılırsan eğer burada sana 500 karma puanı veriyor. Ama bir yıl boyunca bütün token ön satışlarına katılman lazım. Yani sıra gelmez, alamazsın, orası ayrı ama katılman lazım. Üçü şu an açık değil. Bunlar henüz açılmamış. Burada madencilik yaparsan eğer Coinlist'te burada da sana işte 1000 karma puanı veriyor madencilik yaparsan eğer. Burada geliştirici var. Burada 1000 karma puanı alıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 7 kalem böyle karma puanı kazanabileceğin olay var. İsterseniz burada karma puanı ne işe yarıyor onu da görelim. Burada karmanın ne işe yaradığı aslında diyor ki topluluğa geri verenleri ödüllendirmeye inanıyoruz. Bu nedenle ne kadar çok karma biriktirseniz Coinlist'i o kadar çok ödüllendireceksiniz. Yani dediği şu. Ne kadar karma puanı çok olursa bu token ön satışlarında özellikle çok ön sıralara çekme. Coinlist'te ödül oldu ya da bir dağıtım oldu ya da bir ucuzluk geldi, bir şey oldu, herhangi bir şey oldu. Orada ilk sıralarda yer alacaksın diyor yani. Öncelik kuyruğu ana jeton satış kuyruğundan önemli ölçüde daha kısa olan ve ana kuyruğa paralel olarak çalışan yalnızca davetiye girebilen bir kuyruktur diyor. Yani işte burada dediğim gibi bu öncelik sırasına token ön satışlarında bu token ön satışlarına katılanlar da bilir. Buradaki amaç karmayı çoğaltmak. Nasıl çoğaltıyorsun? Stake ediyorsun yine. İşte uygulamasını alım satım yapıyorsun burada CoinList Pro'da, CoinList Mobile'de. Token ön satışlarına katılıyorsun bir yıl boyunca. Ödünç verip ödünç alıyorsun parayı. Bunları yaptığınızda gerçekten böyle dediği gibi CoinList'in şu an belki çok bir rağbet yok. Bu CoinList Karma bu bir iki ay içinde çok önemli sonuçlara neden olacak. O yüzden bence eğer token ön satışına katılıyorsanız bu karma işini Binance'de mesela yapacaksan mining'ini burada yap. En azından burada bir karma puanı kazan. O yüzden diyorum. Benim şu an 100 puanım var. Tabii ben bunu arttıracağım yani. Hatta siz bu videoyu izlerken belki benim 2000 olmuş olur yani muhtemelen. Dediğim gibi siz de eksik kalmayın bence. Siz de bence şimdiden biriktirmeye başlayın. CoinList'e katılmayı, token ön satışına katılmayı düşünen arkadaşlar vardır. Onlara da hem rehberlik olmuş olur. Bu sistem bence güzel bir sistem. Yani şimdiden en azından şimdiden bir şeyler yapmaya başlayın ki sonrasında eksik kalmayın, geç kalmış olmayın. Millet çatır çatır ön sıralara girerken de geç kalmış olmayın. Puanları biriktirin. Token ön satışlarında CoinList'in herhangi bir böyle avantajlı bir şeysi olduğunda ilk öncelikli olarak sırada siz yer alın. Evet, bugünlük video bu kadardı. Bugün böyle bir bilgilendirme ve bence önemli bir konu bu karma puanı. Şimdiden yerimizi almak lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.